T Y T Biyoloji kampımızın yirmi beşinci günündeyiz. Bakterileri öğrendik. Şimdi kısacık bir konu anlatımı. Ardından Zeduva T Y T Biyoloji soru bankamızdan iki testle beraber bakterileri ve arkeleri öğrenelim. Kenara koyalım, yolumuza devam edelim. Hazırsak dersimize başlayalım. Ne diyelim? Zeduva ile eğitim her yerde. Şimdi arkelere baktığımız zaman hocam onlar da bakteriler gibi nedir dersek söyleyelim. Parke diyesim geldi ya. Prokaryot yapıda canlılar. Onlar da bir hücreli yapıya sahipler. Bakterilerden en büyük farkı hocam nedir dersek arkeler ekstrem koşullarda yaşayabiliyorlar. Zorlayıcı koşullar adamların en sevdiği ortamlar hocam. Bakterilerde ve arkelerde baktığımız zaman D N A'nın ne olduğunu, halkasal yapıda olduğunu biliyorsun ve çoğu ökaryotlarda olduğu gibi arkelerde histon proteinleri görülebiliyor. Buradaki bilmen gereken püf noktası ifade arkelerde histon proteini bulundurmaları bakımından ve ribozom büyüklükleri bakımından kime benziyor derlerse ökaryotlara, bizlere daha çok yakın canlılar. Şöyle bakayım, arkeler ekstrem koşulda yaşıyorlar. Histon proteinlerine sahip olması bakımından ve ribozom büyüklükleri bakımından ökaryotlara, çekirdeğe sahip olan canlılara daha çok benzerlik gösteriyor. Peki arkelerde duvar bulunabiliyor mu? Yes of course. Hocam duvarları bakterilerden farklı olarak neden meydana geliyor? Pseudopeptidoglikan, yalancı peptidoglikandan meydana geliyor. Arkeler zaten ekstrem koşullarda yaşayabildikleri için ne oluşturmuyorlar? Endospor oluşturmuyorlar. Hastalık yapan türleri yok bildiğimiz kadarıyla insanda hastalığa sebep olmuyorlar ve arkeler antibiyotikten etkilenmiyor. Bakteri antibiyotikten etkileniyor mu? Evet, ama arke için bir sorun yok hocam. Antibiyotiklerden ne olmuyorlar? Etkilenmeyen canlılar. Peki hocam ne demiştik? Ribozomlarındaki R N A dizileri bakterilerden farklı olarak kime benzerlik gösteriyor? Ökaryotlara benzediğinden bahsetmiştik. Dört grupta inceleyeceğiz. Metan gazı üretenlere metanojenler, metanojenik arkeler, sıcağı sevenlere termofiller, soğuğu sevenlere, üşüyenlere psikrofiller, bir de kim var dersek tuzcul ortamlarda yaşamayı sevenlere de halofiller ismini veriyoruz hocam. Önce metanojenlerden, termofillerden, psikrofillerden ne yapalım? Bahsederek devam edelim. Hocam metanojenler adı üstünde metan gazı üretiyorlar. Biyogaz olarak ifade ettiğimiz metan gazı bu metanojenik arkeler tarafından üretilebiliyor. Hocam bu bakteri arkelerimiz zorunlu anaerob. Ne demek? Oksijensiz solunum yapıyorlar. Oksijeni sevmiyorlar. Bataklık gibi, çöplük gibi lağım sularında yaşıyorlar ve otçul memelilerin sindirim sistemlerinde selülozun sindirilmesine yardımcı oluyorlar. Bir yandan da onların da bağırsaklarında yaşıyorlar ve metan gazı açığa çıkartıyorlar hocam. Tekrar edelim, prokaryot yapıdalar. Bataklıkları seviyorlar, çöplükleri seviyorlar. Çok eskilerde haberlerde çıkıyordu hocam. Çöplüklerde patlama oldu. Lan nasıl patlama olur çöplükte? Metanojenik arkeler var, ondan dolayı oluyor. Metan gazı üretiyorlar. Bu hocam yanıcı, patlayıcı bir gaz. Sıkışınca patlamaya sebep olabiliyor hocam. Otçul memelilerin selülozun, bağırsaklarındaki selülozun da ne yap, ne yapılmasında, parçalanmasında etkililer hocam. Termofiller isminden de anlıyorsun zaten. Sıcak seviyorlar. altmış ile seksen derecenin olmuş olduğu sıcaklıklarda yaşamayı seven canlılarımız termal kaplıca suları gibi yanardağ bacalarının etrafındaki sıcaklığın yüksek olduğu yerlerde yaşayabiliyor. Normalde bakteri yüksek sıcaklıkta yapısı bozulabilir. Bu termofiller sıcaklık olsun gayet güzel, Ben takılıyorum deyip mutlu oluyorlar hocam. Psikrofillerimiz var hocam. Onlar da hocam psikopatlar diye kodluyorum ben aklımda. Genelde artı beş derecenin altındaki soğuk ortamlarda, soğuk sularda yaşıyorlar. Kuzey Buz Denizi'nde yaşıyorlar. Dere soğuğun olduğu kutuplarda yaşamayı seven arkelerimiz. Bir de hocam kim var dersek halofiller. Halofil halojen. Yanlış bilmiyorsam tuzcul gibi bir anlama geliyor hocam. Tuz gibi bir anlama geliyor. Halofiller tuzlu ortamları seven arkelerimiz. Tuz gölü gibi, Kızıldeniz gibi ortamlarda yaşamayı seven arkelerimize halofil ismini veriyoruz. Bir daha tekrar edelim çabucak hocam. Prokaryot bir hücreli canlılar ekstrem koşullarda yaşamayı çok seviyorlar. Ökaryotlara benzerlik gösteren histon proteinleri arkelerde bulunuyor hocam. Bakterinin duvarıyla arkenin duvarı birbirinden farklı. Arkeler endospor oluşturmuyorlar. Antibiyotiklerden etkilenmiyorlar. Hastalık yapmıyorlar hocam. Peki ribozomları bize benzerlik gösterdiğinden bahsetmiştik. Dört grupta inceliyoruz. Metan gazı üretenlere metanojen, sıcak sevenlere termofil, soğuk sevenlere psikrofil ve bir de hocam tuzcul ortamlarda yaşamayı sevenlere de halofil ismini veriyoruz. Şimdi seninle beraber ne yapalım? Zeduva T Y T Biyoloji soru bankamızdaki sorularımızı beraber çözü çözü verelim değerli dostum. Sorumuz diyor ki aşağıdaki şemada bir bakteride bulunan yapılar gösterilmiş. Buna göre hangisi yanlış diye sormuş. Okuyalım. Bir sitoplazmada serbest bulunan halkasal D N A'dır. bire doğru dedim. İki konjugasyonda bir bakteriye bir başka bakteriye aktarılabilen küçük D N A parçası plazmittir. Bu cümlemiz de doğru hocam. üç. Ökaryotlar domainindeki canlılarda bulunmaz diyor. üç kim hocam? Ribozom. Biliyorsun ki ribozom tüm canlı hücrelerde bulunuyordu hocam. Olgun alyuvar hariç de hatırlıyorsun. dördün yapısında peptoglikan bulunur diyor. Bakıyorum dört kim hocam? Hücre duvarı. Bakterilerde hücre duvarı bulunuyorsa yapısında peptoglikan bulunduğunu biliyoruz. beş diyor ki bakterinin ortama ve birbirine tutunmasını sağlayan pilustur. Bakıyorum beş nolu kısım pilusu göstermiş. Cevabımız C seçeneği oluverdi hocam. iki numaralı sorumuz bakteride hangisine sahip özelliğe sahip canlı bulunmaz? Konjugasyon yapan bakteri plazmite sahipse vardır hocam. Endospor oluşturan ne demiştik? Kötü koşullardan kendini koruyabilmek için bazı bakteriler endospor oluşturabiliyor. Antibiyotikten olumsuz etkilenen var. Fotosentez yapabilen, klorofile sahip olan var ama mitoz geçiren yok. Niye? Çünkü mitoz için çekirdek gerekli. Bakterinin çekirdeği yok hocam. Geldik üç numaralı sorumuza. Aerobik solunum yapan bir bakteride hangileri bulunabilir diye soruyor. Hemen diyorsun ki hocam bu bakteri ise mitokondrinin ne işi var? Mitokondri çift zarlı. Ribozomu olur, halkasal D N A'sı olur, hücre duvarı bulunabilir. Hangileri bulunabilir diye sorulmuş. iki, üç, dört cevabımız D seçeneği oldu. üç nolu soru hocam. dörde baktım diyor ki bir öğrenci bilimsel bir dergide bazı özellikleri verilen canlıların arke olduğu sonucuna varmış. Buna göre bu doğruya kanıya varmasını hangisine sahip olması bu canlının sebep olmuştur diye soruyor. Metan gazı üretiyorsa bu canlımız metanojenik arkedir hocam. Cevap A gibi ama bakalım. Tek hücreli olma. Hocam bakteri de tek hücreli. Çekirdek olmaması. Çekirdek bakteride de bulunmuyor. Halkasal D N A bakteride de bulunabiliyor. Kemosentez yapan bakteri de var. Arkelerde kemosentez yapabiliyorlar. Dolayısıyla metan gazı üretme ifadesi ne diyorsun hocam? Arkelerde bulunan bir özellik. Cevabımız A seçeneği oluverdi hocam. Geldik beş nolu sorumuza baktık. Bak bakteri kötü koşullardan kendini Endospor demiştik. Buna göre bu endospor neyi sağlar, neyi doğrudur? Okuyalım. Eşeği süremesini sağlar. Diyorsun ki hocam endospor üreme değil, korunma koşuludur. Korunma şeklidir. Olumsuz çevre koşullarında oluşturulan bir durumdur endospor. Evet hocam bu cümlemiz doğru. Metabolizma hızı normal bakterilerdekilerden daha yüksektir demiş. Bakterinin metabolizma hızı ne oluyor? Düşük oluyor. Kendini korumaya alıyor. Hangisi doğrudur diye sorulmuş. Yalnız iki A seçeneği oluverdi hocam. Diyor ki bakteri ve arkelerin yapısını araştıran bir öğrenci hangilerinde farklılıklar olduğu sonucuna ulaşabilir? Okuyalım. Hücre duvarlarının kimyasal içeriği bir tanesinde peptoglikan, öbürü pseudopeptoglikan. Biri ulaşabilir. D N A'ların etrafında histon proteinlerin bulunması kimlerde hocam? Arkelerde bulunuyor. Bakterilerde bulunmuyor demiştik. Bu da farklılıktır. Enzimlerin ekstrem koşullara toleransı ne demek istiyor? Yani bu canlıların ekstrem koşullarda dayanıklı olduğunun göstergesi. Bu da hocam arkelerde var, bakterilerde görülmüyor. Hangileri farklılık vardır diye sorulmuş. Cevabımız E seçeneği oluverdi hocam. Devam ediyorum alt taraftaki yedi numaralı sorumuza. Aşağıdaki tabloda dört farklı bakteri türünün beslenme şekliyle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre bu bakterilerden fotosentez yapan, kemosentez yapan, çürükçül olan ve parazit olan kimler, bize bunu sormuş hocam. Hemen diyorsun ki bir hocam bakalım doğadaki organik atıkları hücre dışında parçalayıp oluşan küçük besleri hücre içerisinde alan ne diyorsun hocam? Biz böyle dışarıda parçalayana saprotrof diyoruz. Yani saprotrof olanı ne yazacağız? K'yı yazsak güzel olacak hocam. Devam ediyorum. Diyor ki ışık enerjisini kullanarak inorganiklerden organik besin sentezleyen fotosentetiktir. Yani L'yi fotosentetiğe almam lazım. Konak canlının vücudunda yaşayıp konaktan besin alan bir, bir canlı üzerinde yaşayıp ona zarar verenden kastediyor. Parazit bakteri. M'yi almam lazım. İnorganik maddelerin bak ne demiştim, oksidasyonuyla elde ettiği enerji, yani kimyasal enerjiyi kullanarak besin sentezleyen de kemototroftur. Ona da neyi yazdık? Cevabımız C seçeneği oluverdi değerli dostum. sekiz numaralı soruya baktık. Gayet güzel gidiyorsun. Bakterilerle ilgili hangisi yanlış? Eşeği süremesi, bak mitoz dememişiz, fark ettin mi? İkiye bölünerek gerçekleşir. Bu cümlemiz doğru. Ototrof beslenenleri fotosentez ya da kemosentez yapabiliyorlar mı? Cevap evet hocam. Bakterilerin fotosentez ve kemosentez yapabilen türleri bulunuyordu. Diyor ki parazit olanları insanda çeşitli hastalıklara sebep olan patojen bakteriler var. Neye sahipti? Klorofil pigmenti mi? Diyorsun ki hocam kapsüle sahip demiştik. Konjugasyon yapanlarında tek yönlü olarak gen aktaranlarda, yani F artı ne demiştik? Bir tanesi F eksiydi. F artıdan F eksiye ne yapıyorduk? Gen aktarıyorduk. Gen alışverişi demiyorduk. Bunlar da plazmit bulunur ifadesi doğru. Endospor oluşturan türler arkelerden, arkelerin yaşayabildiği ekstrem koşullarda tüm ortamlarda uzun süre yaşar. Diyorsun ki hocam endospor bakterinin tamam korunma şekli de o kadar da sonsuza kadar korunmuyor. Bir yere kadar dayanıyor hocam. Dolayısıyla hangisi yanlış diye sorulmuş. Cevabımız E seçeneği oldu hocam. P ve R bakterilerin birey sayısı ve ortamdaki oksijen miktarına bağlı değişimler verilmiş. Buna göre hangisi söylenemez diye soru bizde sormuş hocam. Okuyalım beraber. Diyor ki P bakterisinin sayısı ne olmuş? Artmış. Oksijen artıyorsa demek ki P bakterimiz aerop. Peki R'ye baktığımız zaman oksijen arttıkça azalıyorsa demek ki bizim R bakterimiz anaerop olabilir. P aerop, R anaerop solunum yapar. Bu ifademiz doğru. Bu arada artık aerop ve anaerop ifadelerini anladığını tahmin ediyorum. Yani oksijenli solunumdan artık aerop anaeropa geçmiş olmamız gerekiyor. Ortamdaki oksijenin artışı R bakterilerinin çoğalmasını engeller. Olabilir. Bakıyorum oksijen arttıkça R bakterileri azalmış. P bakterisi ihtiyaç duyduğu A T P moleküllerini ne diyor?
Mitokondri üretir. Sen biliyorsun ki P bakterisi prokaryot, mitokondrisi olmaz. Olmayanı istemiş bizden zaten. Yalnız üç yani B seçeneği yolu verdi hocam. Bir başka testimize geçtik. Bitmek üzere, harikasın. Bu arada bu dersi sonunda söyleyeceğim film benim gerçekten çok beğendiğim, çok efsane yazılmış bir film hocam. Yani sonunu dersin sonunu heyecanla bekliyorum. Sen de bekle hocam, hemen ileri sarma. Kenafir Crazy Girl. beş x'te izleme, gebertirim. Diyor ki aşağıda bir bakteride bulunan bazı yapılar verilmiş. Buna göre hangisi tüm bakterilerde ortaktır? Bak bütün bakterilerde ortak olanları istemiş. Ne diyorsun? Hocam halkasal D N A ribozom olur. Hücre duvarı hepsinde yok. Kapsül hastalık yapanlar da var. Pilus bakterilerin tümünde yok. Tutunmayı sağlayan yapı diyoruz. Ortak olanları istemiş. Ribozom ve halkasal D N A üç ve dört yani B seçeneği oldu. Bunlar hep çizmenin faydası. Arkelerin hangi özelliği ökaryotlardakine benzerlik gösterir? Diyorsun ki hocam kalıtım materyali sitoplazmada bulunması değil. Zarlı organel bulunmaması değil. Ne diyorsun? D N A'larının histon proteinlere sarılı olması ökaryotlara benzerlik gösterir. Bu arada başka bir öncül deseydi ribozom büyüklüklerinin e, ökaryottakilerle benzer olması, ribozom büyüklüğü, büyüklüğünün prokaryotlardan farklı olması gibi bir şey deseydi o da olacaktı hocam. Arkelerde bu arada kemosentez yapabilenler var, bilgin olsun. Metan gazı üretenler kimler hocam? Bunlar metanojenik arke diye ifade etmiştik. üç nolu sorumuza bakalım. Bakteriler tür içi, bakterilerde tür içi kalıtsal çeşitliliğin artmasını kim sağlar? Mutation sağlar, conjugation sağlar, bölünerek üreme birey sayısının artmasını sağlıyor. Bizde tür içi kalıtsal çeşitliliği arttırma diye sorduğu için cevabımız bir ve iki yani B seçeneği oluverdi hocam. Hemen üst taraftaki soruya bakalım. Bakteri ve arkeleri araştıran üç tane dört tane öğrenci varmış. Bunlardan hangisinin verdiği açıklama yanlıştır diye sorulmuş. Okuyalım. Bakterinin D N A'sı halkasal, arkeninki doğrusaldır demiş. Yanlış. Enes abimiz yanlış söylemiş hocam. Niye? Çünkü arkeninki de halkasaldır. Deniz bakterilerin hücre duvarı peptoglikan içerirken arkeninki içermez demiş. Doğru, farklı yapıda olduğunu biliyorsun. Serap demiş ki arkeler antibiyotikten olumsuz etkilenirken bakteri etkilenmez, tam tersi demesi gerekiyordu. Bakteriler olumsuz koşullarda endospor oluştururken arkeler oluşturmaz diyor. Diyorsun ki hocam bakteriler evet olumsuz koşullarda endospor oluşturabiliyor. Arkeler zaten ekstrem koşullarda yaşayan arkadaşlarımız. Cevap ne olur dersek söyleyelim. iki dört değil. Aa, hemen iki dört diye elendim. Enes, Serap neredesiniz? Yanlış yapan Crazy Girl'ler. Cevap C seçeneği hocam. Beşinci sorudayız. Bitmek üzere, harikasın. Aşağıdaki şekilde bakteri ve arkelerin bazı özellikleri verilmiş. Buna göre bakteri ve arkelerde hangi özelliklerden ortak olmadığı sonucuna ulaşılabilir diye sorulmuş hocam. Okuyalım. Çekirdek ve zarlı organel bulundurmama ikisinde de ortak mıdır diye soruyorum. Evet hocam, ikisinde de ortaktır. Yani çekirdek ve zarlı organel hem bakteri hem arke taşımaz prokaryot oldukları için. Kromozomunda protein bulundurma. Hemen diyorsun ki hocam histon proteinlerine sarılı D N A bulundurma kimde? Arkelerde görülüyor. Dolayısıyla bu ikisi için ortak bir durum değil. İkinciyi ne yapacağız? Alacağız değerli hocam. İkinciyi alacağım için Sem hocam yuvarlak işaretini aldı. Diyor ki amino asitler arasında peptit bağı oluşturma. Hepsinin ribozomu var. Ribozomu varsa bu durumda hocam nedir? Ortaktır diyoruz. Buna da tik attım ortak olanlara. İkiye alacaktık cevap olarak. Olumsuz çevre koşullarında koruyucu yapı oluşturan kimdir dersek söyleyelim. Hocam yani endospor oluşturma bakteride görülür, arkede görülmez. Dolayısıyla bu da ikisi için ortak değil. Dolayısıyla üçüncü sonuncuyu da aldım. Hangisine ortak olmadığı sonucuna ulaşabiliriz diye sorulmuş. Cevabımız iki dört. Var mı iki dört? iki dört cevabımız C seçeneği oluverdi değerli dostum. Geldik hocam Altı numaralı sorumuzu arkelerle ilgili hangi ifade söylenemez? E, olumsuz koşullarda endospor oluşturur. Arkeler oluşturmaz hocam. Niye? Bakteri oluşturur. Arke zaten zor koşulları seviyor. Ekstrem koşullara dayanıklı enzimleri arkelerin vardır. Prokaryot yapıda mikroskobik canlılardır arkelerimiz. Doğrudur hocam. Küçük canlılardır. Bakteriyle arkeler prokaryot ve küçük bir hücreli canlılar. Kemosentez yapabilen arkeler vardır hocam. Bazı türlerinin D N A'sı histon proteinlere sarılı haldedir diyor. Biliyorsun ki arkelerde histon proteinleri görülebiliyor. Hangisi söylenemez? Cevabımız A seçeneği oluverdi hocam. yedi nolu soruya bakalım. X, Y, Z bakterilerini üç tane kabın içerisinde koymuşuz. Dikkat et, pamukla kaplarının ağzını kapatmışız. X bakterisi yüzeyde, Y bakterisi kabın dibinde, Z bakterisi her yerde yayılmış. Buna göre hangileri doğrudur okuyalım. Tüplerin farklı bölgelerinde çoğalmalarının sebebi ışığa olan ihtiyaçların farklı olması. Bence ışıkla değil neyle? Oksijenle. Bak dikkat ettiysen ışık yok. Pamuk var hocam burada. Bir nolu ifademiz için ne diyorsun? Yanlış diyoruz hocam. Biz burada doğruları arıyoruz. X ve Z bakterileri oksijenli solunum tepkimelerini çift katlı zarla çevrili organelde gerçekleştirir. Ne demek istiyor artık anlıyorsun değil mi? Mitokondrisi vardır diyor bakterilerin. Diyorsun ki hocam kandıramazsın beni diyorsun. Çarpıyı atıyorsun. Y bakterisi organik besinlerdeki chemical bağ enerjisinden A T P sentezlerken oksijen kullanmaz. Bak hocam ya şu cümle o kadar güzel ki organik besindeki kimyasal bağ enerjisinden A T P sentezlemek demek solunum yapmak demektir hocam. Sana bunu direkt solunum yapmak diye söylemiyoruz farkındaysan. Besini parçalayıp ondan A T P üretmeye demeye çalışıyorsan ve oksijen kullanmıyorsan bizim buradaki Y bakterimiz anaerobik solunum yaptığı için oksijen kullanmaz ifadesi doğru oluyor. Hangileri doğru olur dersek cevabımız yalnız üç A seçeneği oluverdi. Son öncüle bayıldım hocam. Geldik hocam sekiz numaralı sorumuza. Arkelerle ilgili bilgiler verilmiş. Buna göre hangilerine ulaşabiliriz? Okuyalım. Halofiller aşırı tuzlu ortamlarda yaşıyorlar. Termofiller çok yüksek sıcaklıkta. Metanojenler bataklıkların, göllerin dibinde, hayvanların bağırsaklarında yaşayıp metan gaz üretip anaerobik solunum, oksijensiz solunum yapıyorlar. Okuyalım. Zor çevre koşullarına aktivite gösteren enzimlere sahiptir. Bir nolu ifademiz doğru. Oksijenli ya da oksijensiz solunum yapan türleri vardır. Bakıyorum hocam burada var mıymış? Aerobik solunum yapan halofillerimiz var. Metanojenikler anaerobik solunum yapıyor. Demek ki arkelerde bunlar görülüyor. Normal çevre koşullarında yaşayabilen hiçbir türü yoktur. Ya adam ekstrem koşulda yaşıyor diye normal şartlarda yaşayamayacak mı? Böyle saçma şey mi olur? Ne diyorsun? Bu yoruma ulaşamayız hocam. Hangilerine ulaşabiliriz diye sorulmuş, cevabımız bir ve iki yani B seçeneği oluverdi hocam. dokuz numaralı sorumuz. Öğrencimiz bir teste bakıyor burada, diyor ki bunlardan en üstten başlayarak doğru yanlış şekilde işaretleyen bir öğrenci hangi çıkışta çıkıştan çıkması lazım diyor. Bakalım doğru bir şekilde diyor. Okuyalım. Bakteride kalıtım materyali tek katlı bir yapı içerisinde bulunuyor. Ne demek istiyor tek katlı çevrili bir yapı? Yani bakterinin çekirdeği var gibi bir şey diyor. Diyorsun ki yanlış hocam. Ne işi var bakteride? Bakterilerin hücre duvarlarında peptoglikan bulunur. Bu cümlemiz doğru hocam. Bakteri halindeki türlerde doku ve organ bulunmaz diyor. Baktığım zaman evet bakteride, arkede doku, organ lan bir hücreli canlı ne işi var? Bu ifademiz yanlış. Nereden çıkması lazım bu öğrencinin? Alttan çıkması lazım. Şunlara da bakalım. Kamçıya ne diyor hocam? Ulan yıl, şey lazeri işaretleyeceğimizi öbürünü işaretledik. Kamçıya sahip olanlar aktif yer değiştirebilir. Doğru. Bakterinin insanlara yararlı ve zararlı olan türleri vardır. Hatırlayalım hocam. Bağırsağımızda yaşayan B ve K vitamini hatırladığın üzere bakteriler faydalı sağlıyor. Plazmitler bakterilerin eşeyli üreme Hayır hocam, eşey üreme falan yok. Gen aktarımını sağlıyor. Fotosentez yapan bakterilerde kloroplast bulunur. Diyorsun ki bakteride kloroplast olmaz. Çift zarlı hocam ne işi var? Cevabımız D seçeneği oluverdi ve protista ve bitkiler, mantarlar kısmına geçiverdi kıymetli dostum. Şimdi geldik Semih Hoca'nın Jigs filmine. Hocam gerçekten ilk izlediğim zaman da inanılmaz beğendiğim filmlerden bir tanesi. Afişi de gelsin. Django. Bu filmi önerdiğimi bilmiyorum. Zincirsiz. Haş tarafa göstereyim hocam. Hocam Quentin Tarantino'nun filmi. İçerisinde Leonardo DiCaprio ve kimdi lan adamın afişine bakayım hemen sana söyleyeyim. Ee, Jimmy Fox var başrolde ve kim olarak Christoph Waltz var. Yani inanılmaz bir oy- oyuncu. Dişçi olan abi benim favori oyuncularımdan bir tanesi. Film biraz uzun ama intikamın ne demek olduğunu, böyle intikam almanın ne kadar keyifli olduğunu o gösteren bir sahne var. Filmi izleyince Semih Hoca'nın dediği yer geldi deyip hatırlayacaksınız. Şu anda tüylerim tiken tiken oldu gençler. Zoom yapıp kolumu uzatsam böyle de görseniz. Muhteşem bir film. Müzikleri de dahil aynı şekilde. Bittiği zaman filmden müthiş bir mutlulukla ve oh be süper filmdi keyfiyle ayrılacaksınız. Bunu garanti ediyorum. Boş vaktinizde diğer filmleri de izleyin ama Django benim yerimde çok daha ayrı bir yerde kıymetli dostum. Çavs diyorum, kapatıyorum. E inşallah bakteriler ve arkeler halledilmiştir. İnşallah beğeniler de şu videolara atılmıştır. Geriden bakıp artık yorumlara göre bakıyorum gençler. Kaç yorum? Şaka bir yana destekleriniz benim için çok kıymetli. Sağ olun, var olun. Desteğinizde Semih hocanız bir milyon Crazy Girl Bebeksi Gudubet'e ulaşacak inşallah. Sağ olun, var olun. Çavs. Bye bye.